Kumandanım geldi! Ne görüyorsun? İleride çadırlar var kumandanım! Aferin Şaban, işin sonuna geldin! Şimdi o çadırlara iyice sokul, aslanım benim! Bağ üstüne kumandanım! Şaban! Efendim? Geldin mi? Az kaldı! Ne görüyorsun? Çadır bezi! Aferin... ...En büyük çadıra yanaş! Yanaştım zaten! Çadırı arala... ...Gözetle! Gözetliyorum. İçerde kimse var mı? Var... ...Hıyar gibi bir herif var. Yavaş! Ne yapıyor o hıyar? Telefonla konuşuyor, şöyle eşek. Konuşsun bakalım... ...Bu son konuşması olacak ayının. Bir daha hiç konuşturmayalım ayıyı kumandanın. Şaban... ...Gözün kesiyor mu? Al aşağı edebilecek misin iti? Anasını bile bellerim... ...İt oğlu itim! Aferin! Şimdi süzül içeri! Süzüldüm bile! Ağır bir şey al eline... ...Vur herifin kafasına! Bağ üstüne! Ah! Vurdum herifin kafasına! <laughs> Alo! Kumandanım sesin kesildi! Neredesin ya?